Eve geldik. AirPlay mod. Şu an ben iPhone'la kurulum yapacağım. Yine talep gelirse Android için de özel bir video çekerim. Bu ara ben görüntüyü aktardım. Bağlandık çünkü.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Tamiret'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Çok sordunuz. Videosunu yaptım. Çok izlenmedi. O ayrı konu. Benim kanalla ilgili bir takım problemlerim vardı sanırım. Anlatırım video eğitim bölümünde. Yani kanalın nasıl başarılı olduğu diye konuyla ilgili bir video çekeceğiz. Vlog çekeceğiz. dört ayda elli bin abone ile ilgili. Neyse buraları anlatırım. Ben böyle bir Android T V yaptım tabletten. Kanala attım. Bir de siz dediniz ki tablet olmadan yapın. Yaparım dedim. Onun videosunu çekmeye geldim. Bu alet H D M I girişli görüntü yansıtıcı. Adı Anycast. Bunun markası bu. Çeşitli markalarda firmaların ürettiği ıvır zıvır aletler var. Bu zımbırtının adı Anycast. Bundaki mantık şöyle. H D M I girişine bunu takıyorsunuz televizyonunuzun. H D M I girişli bir televizyon olması gerekiyor. Bir tane U S B kablosu var. Bu U S B kablosunun amacı bu alete güç aktarımı yapmak. H D M I'den çünkü herhangi bir güç alamıyor çalışması için. Bunu da adaptöre ya da televizyonunuzda U S B girişi varsa U S B'ye takıyorsunuz. Oradan enerji akışını sağlıyor. Sonra burada bir tane daha zımbırtısı var. Bu da alıcı, Wi-Fi alıcısı herhalde, öyle bir şey. Sonraki işlemi evde anlatacağım. Şimdi cihazdan bahsediyorum. Onu evde yapacağız. Bu cihazda H D M I ve U S B girişleri var. Maksimum bin seksen p Full H D çözünürlükte görüntü aktarımı sağlayabiliyor. iki yüz elli altı megabayt RAM'i var. H D M I bir nokta dört kullanıyormuş versiyon olarak. Mantık Android telefonunuz olur, iPhone'unuz olur. Bunun görüntüsünü telefonunuzun içinde ne varsa televizyona aktarıyor. Şöyle ki maç oluyor. Sizin de Digiturk aboneliğiniz var ya da beIN Spor aboneliğiniz var. Öyle söylüyorum ben. Ve telefonla da o maç izlenebiliyor. Öyle bir uygulama var beIN Spor'un üyesiniz Digiturk'e. O anda misafirliktesiniz, arkadaşınızın evindesiniz. Neyse hemen bu aleti çıkartıyorsunuz, televizyona takıyorsunuz. Telefondan da o beIN Spor'un uygulamasına giriyorsunuz. Pat aktarıyorsunuz ekrana. Dev ekranda o maçı Digiturk'te evinizdeymiş gibi izliyorsunuz. Ya da beIN Spor'da. İşte böyle bir şey. Ya da farklı sitelerde de o maçları izleniyormuş. Ben bilmiyorum hangi siteler. Yani bu işler yarıyor. Ya da P U B G oynuyorsunuz. Sıkıldınız ufak ekranda oynamaktan. Aktarıyorsunuz. Dev ekranda oynuyorsunuz. Falan filan, bu tür işlere yarıyor. Hadi kuruluma, anlatıma geçelim. Nasıl yapılıyor ona bakalım. Bu arada kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar bölümüne yazın. Yorumları biliyorsunuz, cevap veriyorum. Ve kanala yeni abonenler arkadaşlar için söylüyorum. Her gün bir video atıyorum. Şu an aşağı yukarı yüz otuz video olmuş olması lazım. dört ay gibi bir, yani on iki Mayıs, on iki Haziran'da dört ay olacak kanal kurulalı. Bu şekilde sağ alt köşede çıkan da hesaplarımızı eklerseniz çekilişlere katılabilirsiniz. üç hesap var. üçünü de eklemeniz yeterli.
Eve geldik. AirPlay mod. Şu an ben iPhone'la kurulum yapacağım. iPhone için olan bölümünü anlatacağım. Android'den de bahsederim. Yine talep gelirse Android için de özel bir video çekerim. Televizyona taktım ben falan filan bunları. H D M I ikiye taktım. H D M I ikiye girdim. Böyle bir sayfa açılıyor. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi benim Wi-Fi'mi gördü. Vodafone Net yazıyor. O benim Wi-Fi'm. Ba- telefonum da bağlı. Ama sıfırdan yeniden size göstereceğim nasıl bağlanacağını. Bu sadece fragman gibi düşünün. Bu arada yukarı karta bırakıyorum. Bozuk tableti nasıl Android T V'ye bağlarız diye. Onu da izlersiniz. İlk açıldığında böyle bir ekran geliyor yine. Yukarıda sıfır yazıyor, gördünüz mü? Telefon ambleminin orada. Şu şekilde göstereceğim ben şimdi size. Telefondan nasıl yapılması gerektiğini ilk önce tarif edeyim. Ayarlara geliyoruz. Benim Wi-Fi'ye bağlı şu an Vodafone'a. Kamerada odaklama problemi var, kusura bakmayın. Evdeyiz. Sıfırdan başlatalım. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan Wi-Fi açıyoruz. Burada şimdi Anycast'i bulması gerekiyor. Anycast'i gördük. Anycast'i buldu. Anycast'i tıklıyoruz. Şifre giriyoruz. Üst köşede yazıyordu. Katıl diyoruz. Katıl dedik arkadaşlar. Şimdi Anycast'e katılacak. Bu işlem bittikten sonra şu sol alt köşede bir kod yazacak. Ben onu yazdım. En üstte internete tıklıyoruz ve yenile diyoruz. Scanning diyor. Bizim Wi-Fi ağımızı bulacak. Ortak ağa ikisi bağlanıp işte eş güdümlü bir şekilde girecekler. Ekrana yansıt yapıyoruz. iPhone'da bu şekilde oluyor. Android modelini daha sonra yine çekerim yapamayanlar olursa. iPhone'larda ekranı yansıtma özelliği diye bir bölüm var. Oradan yapıyoruz. Bakın Anycast'i gördü zaten. Bu ara ben görüntüyü aktardım. Bağlandık çünkü. iPhone'a aktardık. Benim telefonumun ekranı şu an. YouTube'u bir açalım. Bizim sayfamıza girdik. Bir video açalım. En son bir video var orada. Onu açalım. Telefonum da burada. Görüyorsunuz. Aynı görüntüyü oraya yansıtıyor. Benim evdeki internet probleminden dolayı biraz görüntü yavaş oluyor. Hemen yan dönüyor yan çevirince. Bakın kocaman. Biraz şimdi düzelecek. Görüntü bin seksen p değil. Az sonra düzelecek. Telefonumda bu işte aynı görüntü orada yansıdı. Yani bu basit şekli arkadaşlar. Tabletle olan kısmı biraz ha, tablet bulacaksınız, edeceksiniz. Bir de tabletler ne kadar güncel, ne kadar şey. Eski tabletle randıman sağlanmıyor. Netflix bile inmiyor biliyorsunuz. Ama telefonda öyle bir problem yok. Bu alete gelince fiyatı elli altmış lira civarı internette satılıyor. Hepsi burada filan var. Trendyol'da işte N on bir gitti gidiyor. AliExpress her yerde satılıyor bu. Çarşıda, pazarda da vardır. Telefoncularda da vardır muhakkak. İşte YouTube'u açtık. İşte bizim kanalın sayfası arkadaşlar.
Telefondaki görüntüyü orada böyle izliyorsunuz. Yani telefonun ekran deneyimini dev ekranda yaşıyorsunuz. Mantık bu şekilde işliyor. Böyle seven arkadaşlar vardır. Belki bilgisayarınız arızalıdır. Te-, film izleyemiyorsunuzdur. Alet de ucuz zaten. elli altmış lira bir zımbırtı yani. Alınabilecek makul düzeyde fiyatı. Oyun indirelim bir tane bakalım. Nasıl olacak? P U B G yok benim telefonumda. P U B G indirmeye kalkarsak indiririz olmadı da çok uzun sürer. iki gigabayt beklemeyiz. Başka bir şekilde, e, bir gün şey yaparız. Beğenirseniz videoyu yorum atarsınız aşağı. P U B G falan oynarız, onu deneriz. Ha, P U B G falan deneriz ya da başka bir oyun varsa sevdiğiniz onu deneriz, indiririz. Benim telefon iPhone yedi, hani bilmiyorum nasıl olur da. Ya S dokuz Plus da var da onunla deneriz olmadı. Telefonlarım ikisi de çok dolu, kasıyor. Hafızalarda yer yok. Silmeye de üşeniyorum aktarmaya. Bir fırs-, bir türlü fırsat olmuyor daha doğrusu üşenmekten ziyade. Telefon yüz yirmi sekiz gigabayt ama öbürkü de altmış dört gigabayt, neredeyse tamamı dolu. Silmem lazım bayağı bir şeyler. Böyle isterseniz telefona geri dönebilirsiniz. Hani geri bastığınızda tekrar çıkış yapar. Hani yanlışlıkla unutmayın tabii, kişisel şeyler bu telefonlar. Dev ekranda yansımasın özel hayatınız. Yani neticede basit bir şekilde böyle yani. En basiti bu. Hani tablet herkeste olmaz. Bir de tabletler eski olunca çok tat vermiyor televizyonda. Netflix falan filan açamıyorsunuz. Ama bunda Blue T V falan hepsini, Pu, Mu hepsini açarsınız. Dev ekranda izlersiniz. Bu ara oyun iniyor. Ben muhabbet ediyorum, öyle konuşuyorum seviyorsunuz diye. Canlı yayın aç diyorsunuz. Ee, şimdi tamir yaparken canlı yayın olmaz arkadaşlar. O tamiri ben çok kısıtlı bir vakitte çekiyorum çünkü. Günlük kendi rutin işlerimiz de var. Editi mediti bir sürü iş, render'ı. Cartı curtu. Bu arada video açayım, o dönsün aşağıda olmadı. Yani akşamları anca canlı yayın açarım. Onda da oyun açarım. Onda da işte biliyorsunuz hesap verdim Twitch falan, oradan açarız. Ya da YouTube'dan açarım, bilmiyorum. Oyun kanalı da olmayınca hani tepki alırız diye açmak tek istemiyorum YouTube kanalında oyun. Bizim kanalda gezinelim oyun inene kadar. Oyun da inmedi ya. İşte benim Wi-Fi problemi var bu evde. Vodafone'un saçma sapan bir Wi-Fi'si var. Türk Telekom altyapısıyla hesapta yarı fibermiş. Öyle diyorlar. Alakası yok. Diğer evde Süper Online var. Fiber gerçekten otuz beş megabit ama gerçekten çok fark var arada. Bu arada oyun indi arkadaşlar. Hill Climber. Bu oyun çok güzel ya. Böyle arkadaşlar bu oyunda da dev ekranda oynuyorsunuz. İsteyen aklınıza ne gelirse onu dev ekranda yapıyorsunuz işte telefonda yaptığınız. Bu şekilde yani P U B G'yi indirirsiniz. Call of Duty indirirsiniz. Yani başka ne oynuyorsunuz telefonda bilmiyorum da Brawl Stars mı diyorsunuz? Onu, onu indirirsiniz. Hem fotoğraflarınızı, videolarınızı da açabiliyorsunuz bu dev ekranda. P U B G'yi de indirmeyi deneyeceğim ama yer yok diye düşünüyorum hafızada. Zaten iki gigabayt anasını satayım. Kaç saat sürer onu indirmek bu internet hızıyla. Olmadı onun için ayrı bir video yaparız ya arkadaşlar, olmaz mı? Ya da onu Android T V tanı-, Android telefondan yaparken yaparız.
Olmadı insin ama ben videoyu keserim buralarda. Muhtemelen beklemem o kadar. Yani video olacak otuz dakika. otuz dakika video kim izleyecek arkadaşlar? O insin. Olmadı başka bir videoda onu oynarız. Bu video bu kadar. İşte görüyorsunuz. Bu iPhone. iPhone'u oraya aktardık. Bu Anycast'te elli altmış liralık bir aletle. Sadece tek yapmanız gereken, tekrar söylüyorum. H D M I'ye takıyorsunuz. Televizyonda H D M I girişi varsa, U S B girişi varsa U S B takıyorsunuz. Elektrik alması için. Instagram'a da giriyor böyle. Bakın benim Instagram sayfam bin yirmi bir takipçi olmuş. Bunlar uygulamalar. Her şeyi yapıyor. İşte U S B takıyorsunuz. Adaptöre takıyorsunuz U S B girişi yoksa televizyonunuzda. Bir tane önde göz alıcısı var. Onu sarkıtıyorsunuz aşağılara bir yerlere. İşte gerekli işlemleri, aşamaları anlattım. Onları yaptıktan sonra böyle televizyonun, telefonunuz televizyona bağlanıyor. Mantık bu arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara belirtirsiniz işte aklınızda olan şeyleri, başka yapmamı istediğiniz şeyleri. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer kanalım Tamir Et Master. Oraya abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.